Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuvvetli sağanaklar yine ortaya çıkıyor. Bugün Cuma günü hep de sağanak yağıştı zaten bugün. Bugün bugün Karadeniz nerede biraz soğuk olacak. Cuma Cuma günü sağanak bekleniyor diyorlar. Beklendi işte o sağanaklar. Peki pazar günü havanın ile parçalı. Sonra gelelim Karadeniz'e. Karadeniz'de de havalar soğuk olacak. Ee, Sakarya, İstanbul, Kocaeli yani İzmit taraflarında yerel sağanak ama Düzce, Zonguldak, Bartın, Bolu, Karabük'te gök gürültülü sağanak yağışı bekleniyor. Sonra e, Beach Crast'ta bir bakalım. Evet. Bugün İstanbul'dan e, daha ötesi sağanak yağış geçişi bekliyoruz. Bugün açalım. Bugün saat on sekizden itibariyle İstanbul Anadolu yakasında havalar soğuk geçişi olacak. Samsun'da belki soğuyabilir. Belki soğuma Azerbaycan'da da olacak. Ee, yeni sağanak yağışı geçişi bekliyoruz. Ee, bugün yani yarın saat altıda sel tehlikesi olabilir. Ee, on, on iki Eylül'de de azıcık soğuk var. Ama bu soğuk Anadolu yakasına gidiyor İstanbul. on üç Eylül'de de yeni bir sistem var. on dört on üçünde artık sıcaklık çok yükselecektir. Ama, ama, ama bu tabii gidiyor on dört Eylül'de. Ey bombadır. on altı Eylül'de de soğuk var. Ondan sonra on yedine bakalım. on sekizde de yeni bir soğuk var. on dokuz,
Ben gidiyorum bismillah.
yirmi,
Sekiz buçukta da biz çıkarız.
beş, yirmi dört, yirmi iki. Evet, şimdi G F S. Bir bakalım G F S modeller. C F S, G F S, C F S,
O gömlek orada mı kalacak?
Ya şey yaparız ya.
G F S.
Havalar bir şey olsun da.
C F S, G F S.
Cengiz sana beş milyon, iki buçukta teneffüslerde şey yaparsan harcarsın.
Arkadaşlar şimdi
Beş milyonu da öğlende harca.
Evet ya.
şimdi dur bir mavi olan ha işte arkadaşlar Anadolu'nun yakası e böyle kar kar değil de sağanak bir yağış bekliyoruz. Bu kadar mıydı ya? Peki C F S modeline bir bakalım.
Çantayı mecburiye veren mi?
Ver.
Annene mi götürsün?
Vermek istiyorsan ver. Anne vereceksin.
Siyah çantayı.
He.
Ha?
He.
Olur mu?
He, kol çantası değil mi?
Siyah çanta yok mu ya? Püsküllü bir şey. Ya getirdim ya siyah bir çanta.
He.
Sen bilmiyorum ya. Boş ver. Tamam.
İşte yirmi üç Eylül'de kala karışık yağmur yapabilir herhalde.
Eşofman daha ya. Ne uğraşacağım şeyle.
E, kala karışık yağmurda İstanbul Anadolu, Anadolu yakasına gelir.
He. Bunları şey yapsın işte gidecek. Gerekli bunları.
Hala yok ama yine de arkadaşlar.
Bir gir bir çık. Seni döverim bak. Kancık.
on bir Ekim'de soğuma geliyor.
Ben gidiyorum kahve.
Ha bu kahve.
Şurada kahve var ya okulun önünde.
He biliyorum ben. Tamam.
Oraya gidiyorum.
İyi.
Oradan da giderim. Tamam. Bismillah. Telefonumu telgrafımı alayım şeylerini.
Tekrar bir tane soğuma var. Arkadaşlar bu e e Ekim ayı bizim için en tehlikeli olandır. otuz bir. iki Kasım daha işte kar yağışı geliyor. Azerbaycan'dan üç Ekim'de de yine geliyor. Saat on üç sistemi geliyor. Doğu Anadolu'ya gelecek. Yine kötü bir sistem var. Bu Ardan Kars ağır kar yapabilir. O on yedi Kasım. yirmi Kasım'da da yine Erzurum, Van, Muş, Doğu Anadolu
Bak siyah çanta nerede benim kız?
e, kar yağacak.
Ne bileyim ben siyah çantanı.
He?
Evet.
Tamamdır arkadaşlar.
Orada mı?
Ama, ama bu kar karla karışık yağmurda yapabilir yani.
Ya şöyle bak, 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 burada böyle ya. Allah Allah.
iki Aralık'ta yine bir soğuma var. Ama bu Marmara'ya gelebilir. Soğuk. Aa, geldi.
Alır mı diyor? Yok.
Yok gelmedi. En aşağı gitmesi lazım. Arkadaşlar geliyor. altı Aralık.
E tamamdır arkadaşlar. Marmara'ya kar yağışı gel gelecek.
Telefonunu.
Ama Aralık'ta işte daha çok gelebilir işte.
Yoksa şeyde mi? Arabada.
Sormayın. Arkadaşlar Aralık'ta kar yağacak.
Camın önünde mi yoksa?
Lan telefon nerede lan benim?
on yedi.
Allah Allah. Bir ara şunu bir zahmet lan.
Arayayım zahmet.
Ara buralarda biri var ya. Kim bilir nereye götürdün o. Bugün bir kaldırırdın. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ha. Dur.
Telefon yok ya.
Çalıyor.
Bir para vereyim işte.
Evet arkadaşlar.
Kaç lira vereyim?
Kaç para versen ver işte.
Ne uğraşıyorum lan?
Yüz, iki yüz ver de.
Yok ki iki lira.
Siyahlar işte. Yoğun kar yağışı.
yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz on, yüz on beş. Al.
Yoğun kar yağışı geliyor.
Yüz lira vereyim sen gel.
Tamam.
Arkadaşlar gidiyor. Tamam. Arkadaşlar bu soğuklar yine bitmedi. yedi Eylül, on iki Ocak, on üç Ocak,
Cengiz.
on dört Ocak ve on beş Ocak en son. E, bu karlar bitti mi? Hayır bitmedi. Karla karışık yağmur.
Ne yapıyorum ya?
İçin çok teşekkür ederim. Lütfen tüm sorularınızı göstereceğim. Şu an genel olarak Avrupa haritasını görmektesiniz. Avrupa'da niye Avrupa'yı açtım? Çünkü e, hani Avrupa'daki sistemini de görün. Aynı şekilde Avrupa'dan
Evet arkadaşlar. Bir, bir videonun sonuna geldik. Şu an görüşmek üzere. Bay bay.